Evet, e, ses geliyordur herhalde şu an. E, bilgisayarın mikrofonu çok kötü çalıştığı için buradan açtım. Şimdi ilk başta bir kodları kısaca gezeyim, sonra kendisini anlatırım zaten. Şimdi burada wall, wall point, wall spawn point, yani duvar e, spawn noktası var. Bunu görünmez bir nokta olarak şuraya koydum. E, içerisinde bir script var. Şimdi bu script'te ne yazıyor? Hmm, wall template dediğimiz şey e, aslında şuradan bir değişken olarak atalım. E, wall sahnesinin, yani duvar sahnesinin kendisi değişken olarak verdim. Timer zaten burada duruyor. Timer her bir buçuk saniyede bir tetiklenmek üzere. E, ve auto start olduğu için buradaki işte start, start kısmını kaldırdım. Aslında şu fonksiyon gereksiz. Bir şunu şöyle silsek olur. Burada process delta da gereksiz. Bunu da kullanmamışım. Çünkü zaten e, şey her e, timer'dan emir geldiğinde yeni bir e, duvar spawn ediyorum. Aslında burada kendi içinde belki bir delay eklenip belki random aralıklarla birazcık daha e, yapılabilirdi ya da her çağrıldığında timer'ın e, timeout süresi değiştirebilirdi random bir şekilde belli bir aralıkta. E, ama yani bunlar çok önemli değil zaten. Önemli olan temel mantığı anlamak. Eğer duvar template nullsa, duvar template yoksa o zaman duvar generate etmemizin hiçbir manası kalmaz. O yüzden bu bir kontrol basamağı olarak buraya koydum. Return edince de fonksiyon, her fonksiyondan çıkılır. Ee, böyle bir durumda aslında. Var new wall. İşte burada e, instantiate, yani şu fonksiyon. Zaten burada F birden bahsedersek görürüz zaten. Aynen. Buradan bas, bastığımız zaman işte ne yapıyormuş? E, return the parent class of class, yani aslında e, bir numune oluşturuyor diyebiliriz aslında. Ama bir parent class olarak oluşturuyor burada. Yani buradan bir normal initialize'dan bazı farkları var. Üst sınıfın özellikleri miras alıyor vesaire. E, wall spawn point dedik. Yani. Ondan sonrasında if new wall is not üç D. Eğer not üç D'nin bir numunesi ise, çünkü not iki D'nin bir numunesi de olabilir. Çok fazla kontrol. <laughs> Var parent node get parent. Ee, bu kod aslında kullanmıyorum ama düzeltmekle de üşendim. İşte normalde üst node'un child olarak her bir yeni duvara ekliyordum ama bu bir takım collision sorunlarına neden olduğu için bu node'a e, child olarak eklemeyi düşündüm açıkçası. New pal nokta position, self position, yani spawn point'in olduğu yerden başlasın diye bu şekilde eşitledim. Else, eğer herhangi bir sorun çıktıysa da onu işte loglayacak ve e, yeni oluşturan duvarı kuyruktan çıkartacak o şekilde.
Bir kod var. Ee, ondan sonra duvarın koduna bakabiliriz birazcık. Duvarın kodu da şu şekilde, bahsedecek olmak gerekirse. Ee, bu duvarın kodu değil bu arada. Şuradan bastığınız yazman şuraya kod eklemişiz. Burada da işte bir speed var. Ee, başlar başlamaz speed set ediliyor. Hepsinin hızı sabit. Belki burada da be- random işte başlandığında bir random speed, yani randf diye bir fonksiyon var bildiğim kadarıyla. Oradan bir random speed aslında generate edilse oyunun heyecanını arttırırdı bir bakıma. Belli aralıklarda. Fizik process'te de burada position nokta x eğer eksi iki yüzden işte daha küçükse, yani duvar çok ileri gitmişse burada duvarı serbest bırakıyoruz. Belki bir e, area üç D konularak oraya çarpması durumunda buraya signal gönderilip o signal üzerinden e, şey duvarın kendini yok etmesi de sağlanabilirdi ek bir nokta olarak. Bu da bir çözüm olarak görülürdü zaten. Onun haricinde çok da aslında bahsedecek bir şey de bulamıyorum. Yani player'de zaten space'e basınca zıplıyor. Başka hiçbir olay yok. Bir de önüne bir dedektör koydum ki duvara çarpınca dedektör tetikleniyor. Oradan oyun restart'a giriyor. Bir de şuna game'e yüklersek bunun script'i var. Bu da hmm, işte restart label var. Normalde visible false. Zaten burada normalde visible false. Ee, orada da işte karakter öldüğüne dair bir signal gönderirse karakterin içine signal koydum. Restart label visible true diyorsun. Ee, bu da is character die true. Bu da işte şeyi şurada bir kontrol aslında. Nerede? Is, eğer karakter öldüyse. Aslında bunu böyle yapmak yerine şuraya and operatör de konulabilirmiş. Ee, yani şöyle. Ama bu da bu da olur. Yani ne bileyim, bu mantıksız geldi iki çift defa if'e girmez. Neyse, o da öyle bir şey işte. Yani o da oyunun kendisi, şöyle zıplıyorsun. Buglanırmış derim. Böyle sonra tekrar basarsın. Tekrar, tekrar önce tekrar ve bu sonsuza kadar devam ediyor. Pek bir olay yok zaten. Yani bir dino oyundan da çok bir mekanikte beklemiyor insan. Tabi belki eğilme ve yukarıdan geçen duvarlarda düşünülebilirdi, bilmiyorum. Böyle bir şey aslında öğrenmek için yaptım kısacası. Ee, yani birkaç işte böyle motorları, mekanikleri gördüm. Hmm. Şeyler konusunda pek bilgim yok. Anim animation'lar ve üç D modelleme konusunda. O yüzden bunlar da işte böyle free modelleri indirerekten böyle basit bir dino oyunu en azından oluşturmayı başardım. O şekilde yani. Hmm. Benim aslında burada e, bu oyun motorundan başarmak istediğim şey şu: parti oyunları birazcık da. Çünkü eğer parti oyunlarına başarabilirsek, o da backend e, development tecrübem olduğu için düşünüyorum. Belki ileride bir parti oyunu kodlanabilir belki. Yani bir ihtimal, bilmiyorum. O şekilde.
Ee, bunu zaten kendi içerisinde araştırdığım üzere. Hmm, bununla ilgili tool'lar da varmış ama zaten Spring Boot vesaire, P H P, onlar da kullanılır ya da bu mikroservis yapılır. Oyunla ilgili WebSocket'ler buradan kodlanır vesaire, bilmiyorum. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.